Merhaba arkadaşlar. Lifty'nin doğum günü pastasını hazırlıyorum. Şimdi meyveler. İşte pasta hazır. Sadece içecek eksik. Onu da kamyon Leo getiriyor.
Ha? <gasps> Olamaz. Her yerde çöpler var. Of, keşke atmasalarmış. Ama ben de bunları bu şekilde bırakmamalıyım. Onları hemen toplamalıyım. Kağıtlar ve plastik şişeler topladım. Geri dönüşüm için onları doğru konteynerlere atmalıyım. Plastik atıklar pembe kutuya ve kağıt atıklar da sarı kutuya. Tamamdır. Bütün çöpleri topladığıma göre her yer tertemiz oldu. Artık içeceği Lifty'nin doğum günü için Ayşe'ye götürebilirim. Ben geldim.
Heh, Leo, hoş geldin. İçeceği getirmişsin. Çok teşekkürler.
Biraz geciktim, kusura bakma. Gölün kenarındaki çöpleri topladım.
Aa, çok iyi yapmışsın Leo. Gecikmen önemli değil. Hı? Keşke insanlar daha duyarlı olup çöplerini yerlere atmasalar Leo. Sen toplamakla çok iyi yapmışsın. Hadi. Lifty'nin doğum günü sürprizi için her şey hazır. Gidelim.
Hı, tamam, geliyorum.